Allah'ım ya. Ay dur panik yapıyorsun, bir dakika dur ay. Bağırma, annem burada.
Vallahi çok sıkıldım ya. Çok ya. Of of. Göğsüme öküz oturdu ha.
Nasıl oluyor ya?
Neyin var senin?
<laughs> Ne olacak ya? Basri abi günde üç öğün eniştemden fırça yiyor, fırça yiyor.
Sanki kendisi yemiyor ya. Denyo'ya bak.
Nasıl ya? Seni koruyorum ya. O yüzden yiyorum ben de.
Öf, tamam, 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 tamam.
Senin yüzünden yiyorum hep.
Tamam. Allah'ım ya, mutlu olmanın bir yolu yok mu ya? Ne? Para, araba, ev bizde yok ya. Nasıl olacak ya?
Ee, mutlu olmak için birçok şeye sahipsin aslında.
Ben mi?
Evet. İnsanlar niye mutlu olmuyorlar? Çünkü şükretmiyorlar. Mutlu insanlar sahip oldukları için değil, şükrettikleri için mutludurlar. Eğer sahip olmaya bağlarsan mutluluğu, asla mutlu olamazsın. Çünkü her zaman sahip olunması gereken bir şeyler mutlaka vardır.
İyi de ben neye şükredeyim ki? Hiçbir şeye sahip değilim.
Olur mu öyle şey? Aldığın nefese, attığın adıma, yiyebildiğin lokmaya, sana verilen o kadar çok şey var ki şükretmeni gerektiren, o kadar çok şey var ki. Şunu sakın unutma. İnsanlar mutlu oldukları için şükretmez. Şükrettikleri için mutlu olurlar. Sen de eğer mutlu olmak istiyorsan, huzurlu olmak istiyorsan, Allah'ın sana verdiği her ana, her fırsata şükretmelisin. Mutluluk ardından gelir. Merak etme.